Evet, işte böyle anlattığım gibi kendime uygun bir araba bakıyorum.
Anladım. Aradığınız tam da bu. Bunu almalısınız.
Bu mu?
Evet.
Arabayı hanımefendi kendim için istiyorum. Yani ben böyle pembe bir arabaya mı bineceğim?
Aa, siz bilmiyorsunuz galiba. Artık pembe arabalar moda oldu. Erkekler bile pembe araba alıyor.
Yok, ben öyle bir şey istemiyorum.
Yani güzeldi aslında.
Kendim baksam daha iyi olacak. Oo, wow, bu araba güzelmiş.
Beyefendi bu çok pahalı. Ayrıca böyle yedek parçalarını bulmak falan çok zor. Bulsanız da yine pahalı.
Ama çok güzel.
Yani bence bu daha tarz.
Hayır, ben bunu beğendim.
Yani emin misiniz? Yakıtı da çok hemen gidiyor, pahalı.
Beğendiğim arabayı buldum. Ben bunu alıyorum. Yardım etmediğiniz için teşekkürler.
Aa, öyle gitti. Of, 2 senedir şu arabayı bir satamadım, elimde kaldı. Kime satacağım ben?
Merhaba, iyi günler. Ben bir araç almak istiyordum.
Tabii hemen verelim. Hemen bakın, bu çok güzel bir araç. Araba pembe, tam sizlik.
Ben biraz daha doğa dostu ve ekonomik bir şey bakıyordum.
Bunun motoru küçücük, neredeyse hiç yakmıyor ve doğa dostu. Kesinlikle çok memnun kalacaksınız.
Ben araba değil, başka bir araç bakacağım. Hı? İşte orada. Motorlu scooter. Onu istiyorum.
Tabii bakalım hemen ama bunda yağmurda, çamurda çok ıslanırsınız. Hiç yani koruma şeyi yok. Araba ne güzel kapalı. Daha iyi olmaz mı?
Yalnız sizin bana gösterdiğiniz bu arabanın da üstü açık.
Ama bununla hız yapamazsınız. Yokuşları çok zor çıkarsınız. Bu çok hızlı. Bununla çok rahat edersiniz.
İyi ama ben hızlı bir şey istemiyorum ki. Sadece beni bir yerden bir yere götürebilecek bir araç istiyorum. Hem bu arabayı her yere park edemem. Ama onu her yere park edebilirim.
Doğru.
Hı? Çok yardımcı olduğunuzu söyleyemem ama ben bunu alıyorum. Teşekkürler.
<laughs> İyi günlerde kullanın. Yine satamadım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Araba bakıyordum.
Tabii hemen bak, bu çok iyi bir arabamız. Mutlaka incelemenizi ve almanızı öneririm.
Ben daha çok bunu beğendim. Ne kadar da gösterişli bir arabaymış.
Evet, gösterişli ama bence almayın onu. Çünkü pahalıdır. Çizilme ihtimali çok yüksek. Benzinini çok yakıyor. Park etmekte daha zorlanırsınız. Bir yedek parça bulmak istediğinizde getirtmesi çok zor ki o yedek parçalar da çok pahalı.
Madem ki bu arabayı satmak istemiyorsunuz, neden burada?
Yani tabii ki bu da tercih edilebilir. Ama ben bilerek olumsuz yanlarını söylüyorum ki ona göre göze alın ve bana sonradan böyle böyle sorun çıkardı diye gelmeyin diye hani baştan söylüyorum.
Aa.
Ama bu arabanın o saydığım hiçbir olumsuz özelliği yok. Çok iyidir. Hiç masrafı yoktur.
Aa. Hmm. Ha! Bu arabanın anahtarın ucunda kedi var. Ay çok tatlı. Ben bunu almak istiyorum galiba.
Buna da takarız kediyi.
Ha?
Evet. Bak burada bir sürü paket var ve eminim bunun içinden kedi çıkacak. Yani kedi çıkarsa alır mısınız? Ona göre boşuna açmayın paketleri.
Bilemedim. Yani sonuçta çok tatlı bir anahtarlık. Tamam. Kedi çıkarsa sizin istediğiniz arabayı alacağım.
Anlaştık. Evet, paketimiz ilk bunu seçtim. Evet, açıyorum.
Acaba ne çıkacak?
Hazır mıyız?
Evet.
Çıkıyor. Ah, baykuş. Ay ne kadar güzel bir baykuş. Bakın, çok tatlı.
Sonuçta kedi değil.
Tamam, kediyi de buluruz. Onun için de hemen açalım paketleri. Tamam, bunu aldım.
Tavşan? Mm-mm.
Yani biraz benziyor kediye sanki.
Hayır, o bir kedi değil, tavşan. Ben kedi istiyorum.
Peki tamam. Ve sıradaki geliyor. Uğur böceği.
Mm-mm.
Diğeri geliyor. Yarasa.
Hayır.
Diğeri geliyor. Fare.
Fare mi? Ben kedi istiyorum.
Diğeri geliyor. Köpek. Köpek hani kedi köpek. Olmaz mı?
Hayır, kedi istiyorum.
Tamam, son paketim kaldı. Lütfen kedi, kedi olsun, kedi olsun. Lütfen diliyorum kedi. Açıyorum.
Evet.
Lütfen, lütfen, lütfen. Aa, bakamayacağım galiba. Aa, kedi, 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 kedi. Bu sefer gerçekten kedi. <laughs>
Hay aksi, kedi çıktı. Evet, bu durumda o zaman ben de arabayı alıyorum değil mi?
Evet.
Lütfen onu anahtarlarına takar mısınız?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Keyifle takarım.
Evet, oturdum. Emniyet kemerimi de taktım. Alayım anahtarı lütfen.
Buyurun, hayırlı olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Oo, hiç de fena değil. Kedili anahtarlığım da var. O halde size kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Ben teşekkür ederim. Sattım. Çok mutluyum, çok mutluyum. Sattım. <laughs> Bay bay.